Sayın Başkanım, kıymetli moderatörüm, değerli arkadaşlar. Ben Mehmet Doruk Baytur, Tekirdağ Bilim ve Sanat Merkezi'nde edebiyat öğretmeniyim. 24 yıllık öğretmenim. 23 yıldır Tekirdağ Bilim ve Sanat Merkezi'nde edebiyat öğretmeni olarak görev yapıyorum. Ana temam eğitim ve öğretim sürecinde, alt temam da iyi uygulamalar olarak geçiyor. Bizim projemizin adı Okul Televizyonu Projesi Örnekleminde Eğitim Medyası Faaliyetlerinin Eğitime Katkıları. Biz Tekirdağ Bilim ve Sanat Merkezi'nde özel yetenekli öğrencilerle çalışıyoruz. Bunlar gerçekten algıları açık, çevresiyle çok fazla iletişim kurabilen ve çok inovatif davranabilen öğrenciler. Biz 2010'lu yılların başlarından itibaren bu öğrencilerimizle nasıl daha fazla iletişim kurarız? Hatta okulun dışında dahi onlara nasıl ulaşabiliriz? Çeşitli sosyoekonomik yetersizlikleri, sosyal çevre yetersizliklerini, fiziksel çevre yetersizliklerini nasıl aşabiliriz diye araştırma ve onlara ulaşma yollarını bulmak için çalışmaya başladık. Ve bu süreçte medyanın gücünü keşfettik açıkçası. Ve tabii o yıllarda medya çeşitli yönlerden gelişmeye devam ediyordu. Özellikle 20. yüzyıl içerisinde internet ve televizyon teknolojilerinin, bilgisayar teknolojilerinin son derece gelişmeye başlamasıyla beraber eğitim için de büyük fırsatlar oluşmaya başladığını tespit ettik. Ve ondan sonra bir internet televizyonu kurma düşüncesi okulumuzda belirdi. Aslında bu fikrimizi o zamanın Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürü Şenol Genç Bey destekledi ve bizden bir internet televizyonu kurmamızı istedi. Bu pek rastlanan bir örnek değildi Milli Eğitim Okulları arasında. Biz de bunun bir sene kadar fizibilite ve araştırma çalışmalarını yaptık, kaynak taramalarını yaptık. Türkiye'de üniversiteler haricinde pek bu konuda çalışma yapılmadığını gördük. Milli Eğitim Okulları arasında da sadece deneysel stüdyolar kurulmuştu. Kapalı devre yayınlar yapılıyordu. Biz ise kendi yöremize, kendi okulumuza has, bizden bir şeyler yansıtacak bir okul televizyonu, web TV kurmak için harekete geçtik. Tabii bunun çalışmalarını yaptıktan sonra çeşitli kurumlardan, kuruluşlardan izin ve destekler aldık. Tekirdağ Valiliği, Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığımız Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nden destekler alarak çalışmalarımızı başlattık.
Bir sene kadar deneme yayını yaptık ve ardından 2012 yılında da programlı yayınlarımıza geçtik. Yayınlarımız internet üzerinden bilsembizimtv.com adresinden 7/24 playlist sistemiyle yayınlanıyor ve haftalık olarak biz bu yayınlarımızı, içeriklerini değiştirerek devam ediyoruz. Yayın içeriklerimizde okulumuzdan ve ilimizden eğitim haberleri, ondan sonra öğrencilerimizin yapmış olduğu sunumlar, öğretmenlerimizin öğrencilerine aktarmak istedikleri çeşitli sunumlar, ders içerikleri, belgeseller, yerel kültüre ait şarkılarımız, türkülerimiz ve sanat çalışmalarımız internet televizyonunun içerisinde yer alıyor. Problem durumundan az önce biraz bahsetmiştim. Fiziksel ortam ve sosyoekonomik yetersizliklerden kaynaklı eşitsizlikleri ortadan kaldırmak istedik. Eğitimde fırsat eşitliği sağlamak istedik. Yöreye, bölgeye özel olan bir takım unsurların, Trakya'ya özgü mesela bazı unsurların yer almasını istedik. Okulumuzdan haberlerin, duyuruların, çeşitli konuların, başarıların yansımasını istedik ve tamamen bizim okul kimliğimizi yansıtacak bir eğitim medyası oluşturmak için yola çıktık. Çeşitli çalışma ve projelerimizi tanıttık. Yerel ve bireysel ihtiyaçlara cevap vermeye çalıştık ve iyi örnekleri de paylaşmaya çalıştık. Böylece başka okul ve kurumlardan da izlendiğinde yeni çalışma ve projelere kaynaklık etmesini istedik ve bunun da gerçekleştiğini büyük oranda gördük. Daha önce de söylediğim gibi MEB UT'sindeki okullarda yaptığımız araştırma ve taramalar sonucunda böyle bir çalışmanın 7/24 yayın yapan bir internet televizyonunun, bir eğitim televizyonunun olmadığını gördük. Ama bizden sonra başlayan bazı kurum, kuruluşlar oldu. Onlar için de ayrıyeten mutluyum. Bir örnek oluşturduk. Bizden de bilgi ve destek aldılar yayınlarını yaparken. Şimdi araştırma sorumuza geldiğimizde televizyon ve internet teknolojisinin gelişmesinin maliyetleri düşürmesi ve internet televizyonculuğunu daha yapılabilir hale getirilmesiyle beraber hedef kitlemize internet üzerinden nasıl ulaşabiliriz, eğitim içeriklerini onlara nasıl daha iyi ulaştırıp eğitim kalitesini nasıl yükseltebiliriz sorusuna cevap aradık ve bu şekilde projemizle yola çıktık.
Araştırma yöntemi olarak, araştırma metodolojisi olarak bu kapsamda yapılan çalışmalardan veriler elde etmek amacıyla tarama ile birlikte alan saha araştırma yöntemini kullandık. Anketler ve yüz yüze görüşmeler yaparak yayınlarımızın ne kadar izlendiğini, nelerin daha çok izlendiğini tespit ettik, nelere ihtiyaç duyulduğunu aynı zamanda tespit ettik ve yayın içeriklerimizi bunlara uygun şekilde şekillendirdik. Tekirdağ'da çalıştığımız 3 okulumuz vardı. Bir tanesi kendi okulumuz, Tekirdağ Bilim ve Sanat Merkezi. Bilsemler'de biliyorsunuz il genelindeki bütün ilçelerden, okullardan öğrenci olabildiği için geniş bir örneklem evrenine sahip olabiliyoruz. Aynı zamanda Tekirdağ Belediyesi Vali Enver Salihoğlu Ortaokulu, Nihat Sami Banarlı Ortaokulu'ndan da bu çalışmalarda destek aldık. Bu okullarımızdaki öğrenci, öğretmen ve idareciler bizim mülakatlarımıza ve anketlerimize katılarak destek oldular. Biz de çalışmalarımızı bunlarla şekillendirdik. Bulgulara geldiğinde tüm eğitim branşlarında yapılan çalışmalar ve projeler ile alınan başarılar İnternet TV'den kamuoyuna aktarılmıştır. Bu oldukça güzel bir şey oluyor. Mesela yarışmalarda alınan bir derece, öğrencinin bir çalışmasını sunması diğer öğrencilerin de motive olmasına, yarışmalara daha fazla istekle katılmasına büyük bir vesile oluyor. Ders alanlarında yapılan çeşitli deneyler mesela bizim televizyonumuzda yayınlandı. Bir deneyi her an her şekilde yapmak, tekrar etmek mümkün değil baktığımız zaman. Ama televizyondan bunu sık sık tekrar edebiliyoruz. Bir de pandemi döneminde özellikle uzaktan eğitim çalışmaları hem kendi okulumuz için hem de Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü bazında yapılan çalışmalar açısından son derece katkı sağlamıştır. Sağ taraftaki görüntülere baktığımızda bu sene Cumhuriyet'in 100. yılında Tekirdağ isimli bir belgesel çekmiştik. Bu da ulusal ve yerel kültürümüzün harmanlandığı, bir araya geldiği, öğrencilerimizin araştırma, inceleme ve sunum yaptıkları bir çalışma olarak karşımıza çıkıyor. Değerler eğitimi ile ilgili çalışmalar yaptık. Çeşitli eğitici spotlar yayınladık. Araştırma, inceleme gezileri yaptık. Onları da internet televizyonumuzdan yayınladık.
Bunun haricinde tüm eğitim branşlarında yapılan çalışmaları Bilim Sanat Merkezi'nde yansıtmaya çalıştık. Bir de aylık haber bültenlerimiz oluyor. Kurumumuzda, okulumuzda yapılan çalışmaları, haberleri internet televizyonumuzdan yansıtıyoruz ve belgeseller hazırlıyoruz. Bunlar da son derece katkıda bulunuyor. Sonuca geldiğimizde projemiz 2012 yılından günümüze kadar aralıksız bir şekilde devam etmekte arkadaşlar. Biz bunu aynı zamanda uluslararası bir Erasmus projesine dönüştürdük. Romanya, Bulgaristan ve Türkiye olarak Türkiye'nin moderatörlüğünde, başkanlığında bir Erasmus projesi gerçekleştirdik. My School TV diye. İspanya'da ve Bulgaristan'da eğitim stüdyoları kurduk. Onlara medya eğitimleri verdik. Şimdi onlar kendi okul televizyonlarını kurdular ve yayınlarına devam ediyorlar. Bunun haricinde çeşitli temalarda çekilen müzik kliplerimiz var. Mesela Trakya yöresine, Tekirdağ özgü müziklerimizi kliplendirdik. Onun haricinde yayınladığımız belgesellerimiz, haberlerimiz ve yerel kültür yayınları da oldukça dikkat çekiyor. Ve dediğim gibi başka kurum ve kuruluşlarda bu eğitim alanındaki televizyon ve internet açısından, internet televizyonu açısından olan fırsatı gördüler ve bizden sonra internet televizyonculuğuna girişen bazı kurumlar oldu. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.